Merhabalar. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Etkin Kütüphane Projesi kapsamında sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. Ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğretim görevlisi Nazif Kutay Erden. Sizlerle bugün sosyal medya ve toplum üzerine bir sunum yapmayı planlıyorum. Hepimizin malum sosyal medyayla bir ilgisi var. Genellikle tek bir telefon kullanıyoruz ama çok sayıda sosyal medya ağı hayatımızda mevcut. Bu sosyal medya platformlarına tek telefonu kullanmamıza rağmen sınırsızca ve muazzam çeşitlilikle e, hayatımıza almaya devam ediyoruz. Peki sosyal medya hayatımızda acaba ne kadar yer alıyor? Ya da biz sosyal medyayı niçin kullanıyoruz? Yapılan araştırmalarda bazılarımız sosyal medyayı çevresinden ve olan bitenden haberdar olmak için kullandığını beyan ediyor. Yine araştırmada bazılarımız da akrabalarını, arkadaşlarını izlemek, onlardan haberdar olmak için sosyal medyayı kullandığını beyan etmiş. Üçüncü tip kullanıcılar ise sosyal medyayı kendilerini daha iyi göstermek, kendilerini daha popüler olarak göstermek ve bundan belli bir kazanç sağlamak için sosyal medyayı kullandıklarını beyan etmişler. Bu üç ana başlık üzerinde konuştuğumuz zaman e, acaba sosyal medyanın bu kullanımlarına ne kadar zaman harcıyoruz? Çünkü zaman artık günümüzde paha biçilemeyecek bir yere geldi. Ya da sosyal medya kullanımı için indirilen uygulamalara ne kadar ücret ödüyoruz? Bunları detaylıca düşünmemiz gerektiğini savunuyorum. bir. Sosyal medya kullanımlarında ne kadar zaman harcıyoruz? Bu soruyu kullanıcılara sorduğumuz zaman genelde mütevazi yanıtlar alıyoruz. Sadece on dakika kullanıyorum. Yarım saat kadar. Bazıları bir saat kadar kullandığını beyan ediyor. Peki gerçek öyle mi? Yapılan araştırmalarda mütevazi olarak söylenen sürelerin aslında aksine çok daha fazla sürelerin kullanıcılar tarafından kullanıldığı belli, e, belli edilmiş. Yani bu kanaatlere varılmış. Bizler de kendimize bu soruyu sorduğumuz zaman ne kadar kullanıyoruz sorusunu sorduğumuz zaman akşam telefonumuzu kontrol edersek öngördüğümüz mütevazi sürenin daha da üstüne çıktığını, çıktığımızı çoğu zaman görebilmekteyiz. Peki Zamanın haricinde sosyal medya kullanımı için indirdiğimiz uygulamalara ya da telefonumuza genel olarak bu platformlar kavramında, bu platformlar çerçevesinde indirdiğimiz uygulamalara ne kadar ücret ödüyoruz? Bu konuyla ilgili yapılan araştırmalar genel itibariyle ücretsiz uygulamaların tercih edildiğini bizlere söylüyor. Peki sosyal platformlar gerçekten ücretsiz mi? Gerçekten indirdiğimiz o platformlara bir para ödemiyor muyuz? Bu platformlar aslında biz ücret ödemesek de hayatımızın en önemli kavramlarından biri olan zamanımızı çalıyor olabilir mi? Sağlığımızı, psikomotor ya da lokomotor becerilerimizi değiştiriyor olabilir mi? İşte bunlara birazdan değineceğim. Ama söylemek istediğim şudur ki, sosyal ağlarda gezerken akrabalarına, arkadaşlarına bakmak için ya da P R yapmak için bu sosyal ağlara giren insanların, ki genel itibariyle eğlenme amaçlı bu ağları kullandığını düşünüyoruz. Ee, acaba sosyal ağda gezerken bir cep telefonu kılıfı satın aldınız mı? Ya da herhangi bir mont ya da arkadaşlarınıza bakmak için girdiğiniz sosyal medya ağında bambaşka haberleri de inceleme fırsatı buldunuz mu? Eğer bu sorulara verdiğiniz cevap evetse, sosyal ağlar bizlerin üzerinde bir algı oluşturuyor demektir ve biz bu algıya açık durumda olabiliriz. Lütfen, lütfen, lütfen bu konuya çok dikkat ediniz. Sosyal ağı kullanırken kendimize sormamız gereken bir soru da şu. Ben hedefime ulaşırken algı yönetimi yapabiliyor muyum? Yoksa ben mi farklı yollara çekiliyorum? Yani ben kendimi daha iyi göstermek için en güzel fotoğrafımı sosyal medyaya yükledim. Sosyal bir ağa, sosyal bir platforma yükledim. Ve e, buradan kendimi iyi göstermeye çalışıyorum ama başkalarının da sosyal ağlara yüklediği profillere, fotoğraflara bakıyorsam unutmamalıyım ki onlar da en iyi fotoğraflarını oralara yüklediler. Yani ben bir algı oluştururken acaba başkalarının bizleri ya da birçok insanı manipüle etmek için kullandığı bu ağlara adapte oldum mu? Algıyı yöneteyim derken yönetilir pozisyona geldim mi? Buna çok dikkat etmeliyiz. Bu nedenle de medya okur ve yazarlığına ayrıca bir ilgi göstermeliyiz ve bu konuda kendimizi geliştirmeliyiz.
Sunuma şöyle devam etmek istiyorum. Sosyal platformlarda duyulan haberler doğru mu? Her duyduğunuz habere gerçekten inanıyor musunuz? Eğer inanıyorsanız tekrar düşünmelisiniz. Buradaki kritik nokta, bu platformlarla yönetmek mi istiyorsunuz, yönetilmek mi istiyorsunuz? Eğer bu soruya verdiğiniz cevap evetse, yani eğer yönetilmek istemiyorsanız bence şu an doğru yerdesiniz ve iyi bir sunum izliyor olabilirsiniz. Konuyu biraz daha açmamız gerekirse biraz geçmişe gitmek istiyorum. Görsellerde de muhtemelen görüyorsunuz. Neye ne kadar hazırız? Buradaki görseller bin dokuz yüz otuz sekiz yılında e, C B S isimli bir radyo programında olan bir olayla ilgili. Bu malum radyo programında Dünyalar Savaşı isimli bir radyo tiyatrosu sergileniyor. Ve Orson Welles bu canlı, düzeltiyorum, bu radyo tiyatrosunu çok da güzel canlandırıyor. Bu radyo tiyatrosunun konusunda e, çeşitli dünya dışı varlıklar, dünya dışı canlılar dünyayı istila ediyorlar ve dünyada yaşayan halka kötü muamele ediyorlar. Onların evlerini ele geçiriyorlar, ülkelerini, hatta e, kaba tabirle dünyayı ele geçiriyorlar. Bu haberi dinleyen halk, radyolarının başında bunları dinleyen insanlar bu durumu gerçek sanarak evlerini terk edip kırsal alanlara gidiyorlar. Silahlarını yanlarına alıyorlar, yemeklerini yanlarına alıyorlar, yaşadıkları sıcak yuvalarını terk ediyorlar. Neden? Çünkü bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yapılmış bu radyo tiyatrosuna halkın büyük bir bölümü hazır değildi. Peki biz bugün hazır mıyız? Eğer Dünyalar Savaşı diye bir radyo tiyatrosu sergilenirse evet, muhtemelen hazırız. Ama günümüzde birçok şey gelişti, teknoloji değişti, fake haberler farklılaştı. Acaba neye ne kadar hazırız? Buna çok dikkat etmeliyiz. Birazdan neye ne kadar hazır olduğumuzu örneklerle sizlerle paylaşacağım. Kudret ve tanınırlık kavramına değinmek istiyorum. Eskiden yıllar yıllar önce padişahlar, sultanlar ne kadar az görünürlerse o kadar güçlü, o kadar kudretli olduklarını varsayarlarmış. Düşünün, ne kadar az görünürseniz o kadar güçlüsünüz. Peki günümüzde bu böyle mi? Günümüzde ise çeşitli ağlarla ne kadar çok görünürseniz o kadar güçlüsünüz. Veya bunu değiştirirsek, biraz farklı söylersek, az görünüyorsanız maalesef yoksunuz.
Bu nedenle günümüzde farklı iş platformları oluştu. Beğeniler, beğeni satın almalar, like diyoruz ya, like satın almalar. Çeşitli ağlarda e, takipçiler satın almalar, ücretle ve insanlar artık şöyle düşünüyor. Ah, evet bu kişinin bir milyon takipçisi var. Demek ki güvenilir. Acaba güvenilir mi gerçekten? Acaba o takipçilerin ne kadar satın alındı? Ya da gerçek haberlerle mi, gerçek bilgilerle mi o bir milyon kişiye ulaşıldı? Yoksa yanlış haberlerle, manipülatif haberlerle, belki de gerçeğe çarptıran komik e, grafiklerle, komik fotoğraflarla mı bu sayıya ulaşıldı? İşte burada gerçekten dikkatli olmalıyız. Tekrar altını çiziyorum. Medya okuryazarlığı burada yine devreye giriyor. Burada bizi nelerin beklediğine kendimizi hazırlamalıyız. Değerli izleyenler ve dinleyenler, hepimiz bir şekilde gerek televizyonda, gerek sosyal ağlarda reklamlara maruz kalıyoruz. Malum ki reklamlar en büyük manipülatif hareketlerdir. Peki bu reklamları incelersek, genelde kullanılan Star Stratejisi isimli bir e, uygulamadan bahsetmek istiyorum. Görselde de bir de görsel paylaştım. Görselde de görüyorsunuz. Ben araba reklamlarından bahsetmek istedim size. Araba reklamlarında oynayan aktörler genel itibariyle hep yakışıklı. Hepsinin çok güzel saçları var, çok karizmatikler, iyi elbiseler, iyi saatler, iyi telefonlar kullanılıyor. Hanımefendiler gerçekten çok bakımlılar. Yine onlar da çok güzel elbiseler giymiş. Ee, nedense saçı daha az bir e, oyuncu orada yok. Ya da kilosu biraz daha fazla bir oyuncuya yer verilmemiş. Hep karizmatik unsurlar kullanılmış. Peki bu ne kadar gerçeğe yansıtıyor? İşte buradaki stratejinin adı star stratejisi. Evet, o star kadar yakışıklı olamayacağız. O star kadar güzel olamayacağız. Ama onun kullandığı arabayı kullanmanın hazzı bize satılıyor. Burada dikkat etmeliyiz. Nasıl biz sosyal medyaya ya da sosyal platformlara en beğendiğimiz, en güzel çıktığımız fotoğrafı servis ediyorsak ya da o fotoğrafın üzerinde binlerce filtreyi uyguluyorsak, evet, diğer insanlar, diğer firmalar da bunu yapıyor. Ve muhtemelen bizlerden iyi yapıyorlar. Ben Kutay Erden olarak bir fotoğrafı kendim çektim ve kendim servis ettiysem, bir şirket bu fotoğrafı çekmesi için birkaç tane fotoğrafçı kullanıyor. Grafik tasarımcılar, metin yazarları, e şüphesiz de benim ortaya çıkardığım üründen daha iyi bir ürün ortaya çıkartabiliyorlar. Ve biz buna kanabiliyoruz. İşte bu tür stratejilere çok dikkat etmemiz gerektiğini kesinlikle savunuyorum.
Peki bu sosyal ağ üreticileri sosyal medyaya nasıl bakıyor? Malum bu sunumumuz sosyal medya ile ilgili. Sosyal e, platformların sahiplerinden bir tanesinin kendisine ait, ki en popüleri bu, ismini de vermeyeceğim. Sosyal bir hesabı, sosyal bir ağda hesabı, kendinin yönettiği bir hesabı yok. Ama kendisine ait bir hesap var. Yaptığı beyana göre kendisinin bu hesabı yürütmek için tuttuğu on iki tane personeli var. Fotoğraf koyuyorlar, kurgu yazıyorlar, dünyadaki olaylarla ilgili yorumlar yapıyorlar, kötü haberlerle ilgili üzüntülerini dile getiriyorlar. Ama kendisinin bu durumdan haberi yok. Düşünün, bizlerin sıklıkla kullandığı, her şeyi paylaştığı, neredeyse her bir konumumuzu paylaştığımız ağı e, üretmiş olan, piyasaya sunmuş olan insanlar üret, kullanmıyorlar. Bu kurumun başka, başkan yardımcısı Sayın Palipedia da kullanmıyor ve çocuklarına da kullandırtmıyor. Düşünün, bizlerin sıklıkla kullandığı sosyal ağları piyasaya sunmuş insanlar kullanmıyorlar. Artık e, bunu söylemekten kaçınmayacağım. Apple'ın müthiş beyin diye ifade ettiği Steve Jobs, Steve Jobs'un kendisinin hiçbir zaman sosyal medya hesabı olmamış. Çocuklarına da on dört yaşına kadar sosyal medyaya girmeyi yasaklamış. Sizce neden? Çünkü bu platformları bizlere üretip sürenler bu platformun nasıl bir sosyal ağ olduğunu, nasıl bir algı yönetimi yaptığını bizden iyi biliyorlar, tehlikeleri görüyorlar ve kendilerini, kendilerinin çocuklarını uzak tutuyorlar. Evet, ben burada sosyal ağları kullanmayalım demiyorum. Bu platformları kullanmayalım demiyorum. Ama kullanırken bilinçli ve farkındalık düzeyimizi yükselterek kullanalım diye bir savunma getiriyorum. Sosyal ağların kullanımıyla ilgili bu ara popüler olan bir hastalık var. FOMO hastalığı. Hiç duydunuz mu acaba? FOMO hastalığının çeşitli belirtileri var. Ben bu belirtileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki ben bu belirtileri söyledikten sonra hastalığı ilk kez duyuyorsanız siz de içinizden bir checklist yapabilirsiniz. Acaba ben de bu hastalığa yakalanmış olabilir miyim diye. Hastalığın belirtileri şunlar. bir. Telefonunuza bir ileti geldiği zaman bakmak için hemen müdahale ediyor musunuz duruma? Yani telefonunuz uzaktaysa hemen gidip ah telefonum çaldı diye bakıyor musunuz?
İki. Telefonunuz yanınızda değilse bundan rahatsızlık duyuyor musunuz? Yatmadan önce en son ellediğiniz kavram cep telefonunuz mu? Cep telefonunuzdan haberlere bakıp öyle mi yatıyorsunuz? Sabah kalktığınızda da direkt telefonunuzu alıp acaba gündemde neler oldu diye cep telefonunuza mı bakıyorsunuz? Evet, eğer bunlar varsa, bu belirtiler varsa FOMO hastalığına yakalanmış olabilirsiniz. Peki, sadece bu hastalığa yakalanmakla kalma, kalmıyoruz aslında. Eğer bu hastalığa yakalandıysak çeşitli belirtilere de maruz kalacağız. Nedir? Koyduğumuz bir fotoğraf beğenilmedi diye üzüntü, kaygı düzeyinde artış, streste yükselme. Peki, değerli izleyici ve dinleyiciler, şimdi size bir soru sormak istiyorum. Hani sosyal medya eğlence içindi? Hani keyif alıyorduk? Arkadaşlarımızı, akrabalarımızı takip ediyorduk. En güzel fotoğraflarımızı paylaşıyorduk. Ama bizde stres düzeyimiz, stres düzeyimizi artırdı. Kaygı düzeyimiz yükseldi. Çünkü sosyal medyaya, bu teknolojiye bağımlı oluyoruz. Buradan gelen iletileri merakla bekler hale geliyoruz. Yapmamız gereken nedir? Bilinçli şekilde bu ağları kullanmak, her bir bilgiye inanmamaktır. Birazdan bu konuyu daha detaylarıyla sizlerle paylaşacağım. Sosyal medyanın bir sosyal kanıt etkisi var. Size bundan bahsetmek istiyorum. Aslında hepimiz biliyoruz. Daha çok tercih edilen restoranta gidilir genelde. İki restoran yan yanaysa bakarsınız hangisi daha kalabalık? İkisiyle ilgili bir fikriniz yoksa kalabalık olanı tercih edersiniz. İşte bu kabaca sosyal kanıt etkisidir. Sosyal ağlar bunu biraz daha farklı kullandı. Görsellerde muhtemelen görüyorsunuz. İki tane görselimiz var sol tarafta. Bir tanesi yeni akım diye bizlere servis edildi. Bu akım mı hatırlarsanız şöyle otomatik vitesli bir arabadan insanlar iniyor sürerken, iniyorlar araçtan ve araç gitmeye devam ederken dans ediyorlar. Evet, bunu muhtemelen birçoğunuz biliyorsunuz. Bilmeyenlerin de şaşkınlıkla dinlediğine eminim. Giden bir arabadan aşağı inerek dans etme. Peki ne kadar mantıklı? Bu bizlere servis edilmeden, yeni akım diye tanıtılmadan kaçımız bunu yapardık? Aklınıza gelse Allah'ım beni koru, neden böyle şeyler benim aklıma geliyor demez miydiniz? Muhtemelen evet derdiniz.
Ya da ayakta kapak açma çılgınlığı. Bir ünlünün e, su şişesinin üzerindeki bir kapağı tekme atarak ayağıyla açması üzerine başlayan akım. Bir sürü insan bu akıma müdahil oldu. Videolar çektiler, bunu yaparken yere düştüler, sakatlandılar. Ya da biraz önce söylediğim araba inip dans ederken arabayı çarpanlar oldu, çukura düşenler oldu, çeşitli trafik kazaları, maddi hasarlar. E neden? Sebebi basit. Sosyal kanıt etkisi. Birileri bunu yaptı, biz de bunu yapma gereği duyduk. Buna kendimizi müdahil olma isteği içerisinde uyandık. İşte bu sosyal medya üzerinden bizim algımızın yönetilmesidir. Bu konuya çok dikkat etmeliyiz. Her bize tanıtılan akım diye bizlere sunmuş olana inanmamalıyız. Mantık süzgecimizden geçirmeli ve hayır, bunun sonucu iyi olmayabilir dediğiniz bir kavram, bir olay, bir olgu varsa kesinlikle bu davranışı yapmamanız gerektiğini savunuyoruz. Bunu sadece ben değil, bu konuda yapılmış birçok araştırmada bu akımlara mu- muazzam ölçüde dikkat edilmesi gerektiğini savunuyor. Ve çocuklarımız sosyal medyaya kesinlikle maruz kalan, olumsuz etkilerini kesinlikle ve kesinlikle bizlerden biraz daha fazla yaşadığını düşündüğümüz çocuklarımız. Başparmak çocukları isimli bir kavram var. Nedir başparmak çocukları? Sosyal medyayı ya da telefonları, sosyal ağları, sosyal platformları, oyunları, çeşitli oyunları o kadar iyi oynuyor ki çocuklarımız baş parmaklarıyla o ekranda o kadar harika hareketler yapıyorlar ki adeta baş parmaklarıyla dans ediyorlar. Peki sonra? Sonra zile işaret parmağıyla basmak yerine baş parmağıyla basan çocuklarımızı görüyoruz. Herhangi bir düğmeye işaret parmağı yerine baş parmağıyla basan çocuklarımızı görüyoruz. Çok mu farklı diyeceksiniz işaret parmağıyla baş parmağı? Hayır. Buradaki olay şudur. Zihinsel sürecimizi yönetmiş olan, bizi psikolojik olarak çeşitli durumlarda üzülmüş olan sosyal medya çocuklarımızın lokomotor becerilerini de ele geçirmiş durumda. Aslında baş parmak çocukları ama başlık. Bizler de bazen hissediyor, hissediyor musunuz? Bizler de çünkü buna müdahiliz. Baş parmağınızın ağrıdığını hiç hissediyor musunuz sosyal medyayı kullanırken? Eğer hissediyorsanız evet, sosyal medyada o ekranda fazlaca vakit geçiriyor olabilirsiniz. Yani toplamak gerekirse sadece psikolojik değil, lokomotor, psikomotor, hayatımızın her yerinde, vücudumuzun her bir köşesine sosyal medya yayılmış durumda.
Sizlere bir de sosyalleşme illüzyonundan bahsetmek istiyorum. Bir de değişik bir görsel paylaştım. Ee, orada da farkında olacaksınız. Sosyal ağlar ile birbirimizle tanışıyoruz ve hemen birbirimizin çeşitli sosyal medya hesaplarını takibe başlıyoruz. Belki bir kere görüştük hayatımızda ya da hiç tanışmadık ama sosyal ağdan arkadaş olduk. Peki bu nasıl bir arkadaşlık? Ne kadar sosyal? Karşımızda gerçekten öyle biri var mı? İşte bu soruları kendimize sormalıyız. Buna biraz esprili yaklaşmak istiyorum. Tanıştığımız ve sosyal medya hesaplarından birbirimizle etkileşim kurduğumuz bir arkadaşımız Allah korusun rahmetli olsa ve onun sosyal ağını başka birisi yürütse, oğlu, bir akrabası ya da kötü kişiler tarafından ele geçirse biz arkadaşımızın öldüğünden bile haberdar olmayacağız ama onunla yazışmaya devam edeceğiz. İyi günlerini kutlayacağız. Kötü bir haber verirse onunla ilgili işte başsağlığı dileklerimizi ileteceğiz. Düşünün, işte bu sosyalleşme illüzyonu. Lütfen dikkatli olalım. Buradaki görseli biraz esprili olsun diye yaklaştım ama çeşitli hırsızlıklar, dolandırıcılıklar hepsi bu illüzyonlarla karşımıza çıkıyor. Ve buradan infodemiye de bahsetmezsek olmaz. İnfodemi yani yalan bilgi salgını. Lütfen karşılaştığımız görselleri sosyal medya üzerinden lütfen bu görseller ne kadar doğru diye inceleyiniz. Bir geçmişe bakınız. Acaba o görsel daha önce de var mıydı? Ya da o görsel bizim bildiğimiz yerde mi çekildi? Bir deprem fotoğrafı paylaşıyorlar bazen. Aa, şurada deprem oldu. Aslında o fotoğraf bizim ülkemizde bile ilgili değil. Manipülatif bir habere maruz kalıyoruz şu anda. Ya da bize verilen o bilgiler ne kadar doğru? Ya da ne kadar yanlış? Bilgilerin haber kaynağı kim? Gerçekten güvenilir bir kaynak mı? Yoksa bizim e, düşüncemizi değiştirmek, algımızı yönetmek ve manipülatif hareketlerle bizi kandırmak isteyen bir kanalın e, bizlere ürettiği kaynak mı? Bununla ilgili yine bir esprili yaklaşımla devam etmek istiyorum. Bir televizyon karakteri Çaycı Hüseyin diye biliniyor malumunuz. Sürekli haberler çıkıyor kendisiyle ilgili. Çaycı Hüseyin rahmetli oldu. Çaycı Hüseyin öldü. Çaycı Hüseyin bu defa ağlattı. Ve insanlar buna inanıyor. Ard arda taziye mesajları gönderiyorlar. Artık beyefendinin kendisi de bu duruma tepki göstermiş. O da beyanlarda bulunuyor. İşte böyle şeyler yapmayın, yaşıyorum. Düşünün. Bir insanı, yaşayan bir insanı sosyal ağlarla bize öldü olarak gösteriyorlar ve biz buna inanıp taziye mesajları veriyoruz. İşte bu ağın gücü budur.
Lütfen gelen bilgiyi biraz önce de söylediğim gibi gerçek mi diye kontrol edin. Lütfen kaynağını kontrol edin ve teyit alın. Bir de değişik haber kanalları var artık. E, manipülatiflerin haricine de çıkalım. Espri yapan e, değişik haber kanalları var. Gündemle ilgili fotoğraflar paylaşan ama bunu kendince espriler altında e, insanları güldür, güldürmek amacıyla kurulmuş çeşitli platformlar var. Bu platformlarda yurt dışında bir platformda kullanılmış bir görseli sizlerle paylaşıyorum. Burada bir hanımefendinin fotoğrafı konulmuş. Üzerine de şöyle yazmış yurt dışındaki kanal. İnsanlardan nefret ettiği için yirmi sekiz yıldır kör taklidi yapan asosyal kadın. Hanımefendi de orada fotoğrafı. Ee, bu haber bizim ülkemizde yayınlanmış. Aslında bu haberin gerçekle hiçbir ilgisi yok. Bu sadece espri amaçlı yapılmış bir haber. Ama bu haber gerçek gibi bizlere lanse edildi. Acaba doğru mu diye lütfen, lütfen, lütfen bu bilgileri kontrol edelim. Her bilgiye inanmayalım. Çünkü yalan bir haber, hepimizin dikkatini çekecek manipülatif bir haber, bizlerin hayatını değiştirebilecek bir haber, sadece bir internet tıkı kadar algımıza yakın ve algımızla oynayabilir. Bilerek yalan haber yapan, bu şekilde manipülatif haber yapan belli kanallar, tıklanma sayısıyla para kazanan platformlar bu tür haberleri yaparak bizlerin algısıyla oynayabilirler. Lütfen dikkatli olalım. Ve konuşmamın sonuna doğru gelirken artık topluyorum. Lütfen sosyal platformlarda kullanılan fotoğrafların insanlar tarafından ya da şirketler tarafından çekilmiş en iyi fotoğraflar olduğunu unutmayın. Ekranlar üzerinden değil, gerçek hayatımızı yaşamaya gayret etmemiz gerektiğini lütfen unutmayın. Bakın, sosyal ağ diyoruz. Gerçek sosyal hayat işte dışarıda. Bizim arkadaşlarımız, bizim ailemiz, bizlerin sevdikleri, bizi büyütenler, bizim çocuklarımız, bizim küçüklerimiz. Evet, şu anda bir pandemi var. Pandemi dönemindeyiz. Ama bu da geçecektir. Çok iyi gelişmeler olduğunu düşünüyorum. Ee, bilimimiz ilerliyor. Teknolojik çeşitli çalışmalar var. Ee, iyi günler bir şekilde gelecek. Bu sosyal medyaya esir olmamalıyız. Çocuklarımız baş parmak çocukları olmamalı. Bizlerin baş parmakları ağrımamalı. Az beğeni aldık diye ruhumuzu sıkmamalıyız. Kendimizi üzmemeliyiz. Stresimizi artırmamalıyız. Ve bu tür boş fotoğraflar diye adlandırdığım fotoğraflara, manipülatif haberlere bakmaktansa lütfen kitap okuyun. Eğer ki internet üzerinden yayınlar izlemek istiyorsanız Biraz da reklam yapayım. Etkin Kütüphane. Lütfen kaliteli yayınları, bilimsel yayınları, kaynağının ne olduğunu bildiğiniz yayınları takip edin. Spor yapın, egzersiz yapın, çeşitli enstrümanlar çalın. Lütfen. Ve sosyal medyanın kötü etkilerinden uzak durun. Ve konuşmamın sonuna gelirken bugün burada Etkin Kütüphane yayınına katıldığım için çok mutlu olduğumu belirtmek isterim. Bu nedenle Etkin Kütüphane'nin çok değerli çalışanlarına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Aynı zamanda bilime giden yolda biz çalışanlarına her zaman koşulsuz destek veren Orta Doğu Teknik Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Mustafa Verşenkek hocamıza da teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum. Siz değerli izleyen ve dinleyicilerimize de sağlıklı, daha bilinçli, daha güzel sosyal medya kullanımlı günlerde görüşmek üzere diyorum. Esenlikle kalın efendim.